They say every day's a new day, live it like your last day. It's okay to feel great. Yeah. You're all jumping on the new wave. Time goes by, but I stay stuck up in my old ways. So hard to unlearn habits we've gotten addicted to, addicted.
Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir konseptle sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki hani kanalımıza gönder toplayalım olayı var. Gidelim toplayalım olayı var. Bu da gelelim toplayalım oldu arkadaşlar. Muhammed beni Instagram'dan mı yazdı Muhammed?
WhatsApp'tan yazdım abi.
WhatsApp'tan, Instagram üzerinden numaramızı alıp WhatsApp'tan yazdı. Abi dedi böyle böyle bir durumumuz var. Nasıl bir durumum vardı Muhammed, anlatsana sen.
Ya ben şimdi bu kasayı kendim topladım. Aldım parçaları. Daha sonra kasa şasi yapıyordu. Ben de bilgisayarcıya götürdüm. Bilgisayarcı hani dedi ki statik elektrik var. Ben bunu bir şekilde aldırdım içinden. Daha sonra baktım bu işin içinden çıkamıyorum. Ben de Hakan abiyi gördüm.
Yani sadece aslında bu problem değil. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Muhammed Ordu'dan kalktı İstanbul'a kadar geldi. Muhammed öncelikle ne iş yapıyorsun kardeşim?
Abi ben müzikle uğraşıyorum. Prodüktörüm.
Bu bilgisayarda müzik işleri için.
Aynen, render için kullanacağım. Özellikle işlemci ve RAM ağırlıklı bir sistem olacak. Ekran kartını da biraz büyük aldım ki hani oyun deneyimi de yaşamak istediğim için açıkçası.
Bilgisayarda şöyle problemler var. Hem montajda bir sıkıntı var. Hem kasayı yanlışlıkla küçük mü aldın?
Evet.
Ya bilmeden daha doğrusu kasayı almış, 160 mm radyatör fanı var. Niye ön tarafına takılıyor sadece? Bu sefer de ekran kartı büyük olduğu için içine zor takılıyor. Problemler yaşanıyor. Kasa gerçekten hava akışı düzgün olmadığı için bir miktar ısınıyor. 80 dereceyi falan gördü ekran kartı.
Aynen abi. Test yaptığımızda bayağı ısındı, evet.
Evet, uzun vadeli, yani normalde kısa vadede bir problem yapmıyor ama Furmark falan açınca kısa vadede 80'leri falan görüyor. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Hani niye Ordu'da bilgisayarcı yok muydu da 900 küsür kilometre niye Ordu'dan atlayıp İstanbul'a geldin?
Abi şöyle mesela bir yere gittim ben. Adam benden para aldı, yani bir 100 TL gibi bir ücret aldı. Ya dedi ki hallettim. Ben eve geldiğimde aynı problemleri yaşadım. Ya ben de bir de güvenemedim. Hakan abiyi de takip ediyordum. Gel gönder hani toplayalım muhabbetini bildiğim için. Ona da güvendiğim için dedim garanti birinden çıksın bu iş. O yüzden bu şekilde bir önlem aldım.
Eyvallah kardeşim. Biz de güvenli sarsma olan mümkün mertebe elimizden gelen neyse yapacağız. Şöyle önümüzde iki tane kasa görüyorsunuz. Ben de bildiğiniz gibi Sharkoon'un daha önce incelemesini yapmış olduğumuz TG6M mesh kasası vardı. Buna 360 mm soğutucu radyatör oluyor. Üst kısmı bayağı bir geniş. Asus'un GT301'inde ise sadece ön kısmı oluyor. Üst kısmı biraz dar olduğu için hani Muhammed şey dedi. Abi dedi 360 mm'yi satıp 240 mı alsak falan muhabbetine girdi. Ben dedim ki yani onu satacaksın, gideceğim, bulacaksın, alacağım, bayağı uzun vadeli işler. Kendi de bana normal dedi ki gönder toplayalım yapsak, dedim bir hafta 10 gün sürer. Kargosu zaten 3 gün 3 gün 6 gün sürüyor.
Aynen.
Yani 2-3 günde ben uğraşsam kasayla dedim problemliyse eğer. 8-10 gün Muhammed dedi ki ben bu bilgisayarla iş yapıyorum.
Evet.
Doğru mu? Para kazanıyorum, ekmek teknem.
Evet abi. Aynen.
Ben getirsem dedi kaç gün sürer. Benim de bugün işim yoktu. Muhammed'e dedim tamam atla gel. Hem bir gün iki günde çıkartırız. Ben seni misafir ederim dedim. Evime çağırdım. Öğlen gelecekti arkadaş güya. <laughs> Sabahın 5.30 muydu? 6 mıydı?
Aynen 6'ydı.
Daha hava karanlıkken arkadaşlar otogara düşürdü beni. Gel abi beni al falan muhabbeti. Neyse geldik aldık. Yattık kalktık. Şu an öğlen işte. Yani videoyu yapıyoruz.
Aynen.
İnşallah siz de şey yaparsınız. Peki sistemin içinde işlemci ne var Muhammed?
Abi Ryzen 9 5900X var.
Anakart
X570 Pro var. TUF Gaming.
TUF Gaming Pro. O 32 GB G-Skill'in RGB RAM'leri var.
Aynen.
Kaç bin MHz?
Aynen. 4000.
4000'lik, gayet güzel. Ekran kartı zaten arkadaşlar 3070 Ti. Doğru mu?
Evet abi.
Zaten kutusunda burada görüyorsunuz. Bir kasayı getirmiş, bir kutuyu getirmiş. Ben dedim başka bir şey getirmene gerek yok. Burada sıfır video çekmiyoruz. Haricinde kasa zaten TUF 301 arkadaşlar. Başka bahsetmediğimiz parça kaldı mı? Depolaman ne?
SSD var. 980 Pro var. 1 TB'lık.
980. Çok iyi. Yetiyordur zaten büyük olasılıkla.
Aynen abi çok.
Müzik falan olduğu için zaten çok bir yer kaplamaz. Sistemin özellikleri bu şekilde. Muhammed dedi ki böyle böyle abi ne yapalım o zaman falan. Dedim böyle böyle bende bir kasa var, bir bakalım üstünde hani sıvı soğutucu sığabiliyorsa bir change yapalım, değiştirelim. Ondan sonra bir yolumuza bakalım dedim. Kasayı gösterdim Muhammed'e. Beğendin mi Muhammed?
Bence çok iyi. Ve videolarını izlediğimde gayet iyi havalandırma sirkülasyonu var bu kasaya göre bence.
Yani zaten ön tarafı komple mesh kasanın. Tepede de zaten şöyle göstereyim, böyle bir mıknatıslı ızgarası var. Buraya da 360 mm radyatör büyük olasılıkla sıkıntısız bir şekilde sığacaktır. Şimdi birazdan montaja geçeceğiz. Montajdan sonra en son halini göstereceğiz. Buraya kadar gelene kadar kasanın ilk halini de zaten introlarda görmüşsünüzdür. Lafı fazla uzatmayalım. Hemen bunu sökmeye başlayalım. Bunu montajlayalım. Var mı bizden istediğin bir şey?
Abi canının sağlığı.
Güzel olsun yeter falan.
Aynen güzel olsun yeter. Bizim için önemli.
Tamam peki, elimizden geldiği kadar güzel montajlamaya çalışacağız kendi bilgisayarımız gibi. Sizi şöyle bir kısa montaj görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bu kasanın son haliyle yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, kasayı gördüğünüz gibi söktük. Şimdi hiç lafı uzatmayacağım. Yeni kasamız Sharkoon TG6M'e bu gördüğünüz parçaları tek tek montajlayacağız. Kablolamasını yapacağız. Ondan sonra oyun testleriyle sizlerleyiz.
They say every day's a new day, live it like your last day. It's okay to feel great. Yeah. You're all jumping on the new wave. Time goes by, but I stay stuck up in my old ways. So hard to unlearn habits we've gotten addicted to, addicted to. I'm trying to change my life, but so much easier to say than do, say than do. Oh, please help me. Please go easy, easy on me. I can't be It's so hard for me to see that I deserve this, deserve to feel happy now. So please go easy, please go easy, easy on me. Go easy on me. Go easy on me. Easy on me. Don't give me a hard time, just let me live my life in peace, my life in peace. Been broken a long time, don't remember the highlights of me, highlights of me. Oh, please help me. Please go easy, easy on me. I can't believe it's so hard for me to see that I deserve this, deserve to feel happy now. So please go easy, please go easy. So hard to unlearn habits we got it addicted to, addicted to. I'm trying to change my life, but so much easier to say than do, say than do. Oh, please help me. Please go easy. Please go easy. Oh, please help. Please go easy. Go easy on me. So go easy.
Evet arkadaşlar, öğlen başladık. Kaçtı saat?
Bir falan da.
1-2 gibiydi. Şu anda kaç?
6.
Şu an 6, yaklaşık 5 saat civarında uğraştık ama neden uğraştık arkadaşlar? Şurada bir kablo dizisi olduğu için sıvı soğutucuyu buraya bağlayamadık. Ama zaten kasanın kullanım kılavuzunda da ön tarafa bağlanması gerektiği söyleniyor. Ön tarafa 360 mm'lik sıvı soğutucu bağladık. Oradan çıkan iki tane fanı buraya taktık arkadaşlar. Bir tane egzoz yaptık. Şu an buradan buz gibi hava atıyor. Gerçekten çok sevimli bir kasa oldu. Şimdi isterseniz bir oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, Muhammed'in sistemini kurduk. Hemen monitöre bağladık. Monitörümüz 144 Hz ama HDMI ile bağladığımız için 120 Hz alıyoruz. Değerleri şuraya gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bakalım bakalım kaç FPS alacağız. Ne alalım? Şöyle bir neon alalım. %97 grafik kartı kullanımı var. 67 derece 256 Watt civarında enerji tüketimi var ekran kartının. Fanlar bu arada %83'te dönüyormuş. Bu sıcaklığı biz de %83 fan değeriyle veriyormuş. İşlemci tarafına baktığımız zaman 57 derece %16'sını kullanıyor işlemcinin, 117 Watt'ta işlemci çekiyor. 8 GB RAM kullanımı, 1100 FPS. Şu an lobideyiz. Hangi ayarlarda olduğunu da göstereceğim arkadaşlar.
Evet, oyunun içerisine girdik. Birçok arkadaş abi böyle sistemlerde Valorant testi falan yapma diyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Normalde bu sistemin hakkı aslında 2K 4K ama monitörüm şu anda serviste olduğu için mecburen böyle takılıyoruz Full HD monitörle. Bu monitörde 144 Hz HDMI ile bağladığım için 120 Hz alıyorum ama aldığım FPS şu anda 347 falan, yüksek yüksek yüksek. VNet açık, 2 eşitleme kapalı, 4x MSA, eş yönsüz filtreleme 8, netliği artır kapalı, deneysel keskinleştirme kapalı, geri kalan her şey açık. Bu arada ben size anlatırken Spike'ı kuruyorlardı. Bakın FPS arttı. Buradan bir gidelim. Geliyor. Şuradan bir yerden geliyor. Evet, birine vurduk arkadaşlar. Şu anda 400-500 FPS. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 kişi öldürdüm. Ace atacaktım. Adam Spike'ı bıraktı. Benim koruduğumu mu görmedi? Ne yaptı arkadaşlar anlamadım. Ben öldük la, boşu boşuna el verdik. Oo, herkes C'ye gitmiş arkadaşlar. İnşallah şuradan bir adam öldürebilirsek. Dur hemen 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 hemen. Evet, yeniledik. Çok iyi. Var mı başka? Aa, öbür tarafa gitmişler. Allah kahretsin. Yetişmeyecek. Yetişmeyecek. Oo, vallahi çok iyi oynuyoruz. Çöz hadi, çöz çöz. Evet, yine birinciyiz arkadaşlar 6 kill'le. Siz FPS'leri, sıcaklıkları bir takip edin arkadaşlar. Ben şöyle bir takılıyorum kendi başıma. Bu müziğe de bayılıyorum ya. Orada bir küre vardı. Küreyi almak için bile gelebilir. Oo, Reyna beni havada kafaladı arkadaşlar. Şu an aldığımız FPS'i görüyorsunuz. Ortalama 400 küsür, 1080 en yüksek ayarlarda. 590'lara kadar çıktı bakın. Şu an tabi arkadaş gözünden, kendi gözümüzden değil. Ama ortalama haritanın farklı yerlerine göre farklı FPS'ler alabiliyor. İsterseniz çok uzatmayalım, farklı bir oyuna geçelim. Bakalım daha yüksek grafik kalitesi isteyen oyunlardan yapıyor. Evet arkadaşlar, sistemde tabii ki hani sadece Valorant'la geçiştirmeyeceğiz. Bir sonraki oyunumuz Cyberpunk 2077. Şöyle özellikle ayarları göstermek istiyorum size. DLSS otomatik demiş arkadaşlar. Aşağı kısımlara geldiğimiz zaman anizotropi 16'da arkadaşlar. Şuradaki ayarları gördüğünüz gibi en yüksek kısımlarda ultra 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 yüksek yüksek, yani oyunun bana öngördüğü ayarlar en yüksekte. Işın izleme gördüğünüz gibi bir tık ultra'da, yani şöyle bir sonraki psycho diyor. Buna gerek yok. Oyun bana bunu öngörmüş arkadaşlar. Hemen şöyle bir geri dönüş yapıyorum. Devam et diyorum. Siz FPS'i bir takip edin arkadaşlar. Şu an akıcı bir şekilde RTX açık bir şekilde oynuyorum. Evet, polis beni kovalıyor. Hemen buradan kaçmam lazım. Şu anda 79-80 FPS'te ve Cyberpunk 1080'de en üst ayarlar. Grafiğin tamamını kullanıyor gördüğünüz gibi. Grafik kartı 66 derece. Kasa baya baya hava akışı iyi arkadaşlar. Yaradı diyebilirim kasayı değiştirmemiz. 6 GB video belleği kullanımı var. 260 Watt güç tüketimi mevcut. %80 fan devrinde dönüyor. İşlemci tarafına baktığımız zaman 56 derece, %29'luk bir kullanım var. Gördüğünüz gibi Cyberpunk bile işlemciyi yoramıyor arkadaşlar. 128 Watt'ta işlemci tüketiyor. 9 GB bir RAM kullanımı var.
Ortalama aldığımız FPS RTX Ultra ayarlarda 83, 84, 85 şeklinde değişiyor. 89 oldu bakın, 90 oldu ve gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Bu arada polisten kurtuldum mu emin değilim. Polis geliyor muydu arkamdan ya? Burası açık alan da şöyle bir kapalı alana gidip bir suç işleyelim. Silah çekebiliyor mu ben? Çekemiyor mu? Arabaya çarptım. Oo, üstüne çıktım arabanın. Aha, kaza yaptırdım vallahi. Ne oldu la? Patladı mı? Adam geliyor mu? Dur bakayım, sinirlenecek mi? Oo, adam değilmiş, kadınmış. Sinirlenmedi. Ben olsam böyle bana yapana arkasından gelir yapıştırırım. Ama bayağı hızlandı ha, korktu herhalde. Dur bakalım yakalayabileceğiz mi? Siz FPS'leri, sıcaklıkları şöyle bir takip edin arkadaşlar. Ben şunu bir gidip yakalayayım arkasından. Evet, nereye kaçacaksın şimdi? Oo. Au, yalana yalana bak. Motorla arabaya takla attırdık. Baksana polise Siber Psycho ihbar demiş. Hadi in oğlum ya. Kimseyi kışkırtamadım ya. Aha. Oo bebeğim, işte istediğim aksiyon buydu. Gel kaçma. Gel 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 kaçma, gel babana gel. Silah çekemiyor mu ya ben burada? Gel bakalım, gel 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 gel, üstüne çıkacağım senin, gel. Ne oldu lan? Korna çalıp duruyor ya. Arabayla zıtlaşıyorum arkadaşlar. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyorum da gitmiyor bir türlü. Burada silah da çekemiyorum. Şurada inip o adamı tarayabilir miyim? Şu tek farlı adamdı değil mi o? Az uzaklaşmam lazım çünkü geliyor. Şuraya bir durayım. Atla arabadan. Atla. Atla motordan. Çevir silahını. Bu değildi ya. Tek farlı bir araba vardı. Polis mi o? Drone. Drone'un attığı mermiler de dolaşa dolaşa geliyor. Bak. Oo, bu silah güçlüymüş. Tek attı. Benim araba nereye gitti bu arada ya? Dur hemen şuna binmem lazım. Ölmüş dayı, in aşağıya. Evet arkadaşlar, polisten kaçmayı başardık. Gördüğünüz gibi 96, 97, 98. Sıcaklıklar 71 derece. Ekran kartı 56 derece. İşlemci. İstediğimizi başardık sanırım. Kasa gayet serin bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu ayarlarda bile bize çok rahat bir şekilde oyun oynatıyor. İsterseniz son bir oyun bakalım ve kapatalım. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunumuz God of War. God of War'da öncelikle hangi ayarlardayız onu göstereyim. Grafik tarafı gördüğünüz gibi orijinal diyor arkadaşlar. Bunu ultra yapalım. Geri gelelim. Bir daha bakalım. Evet, ultra olmuş. Display tarafı 3070 Ti diyor. 1920'ye 1080. Dikey eşitleme kapalı. DLSS kapalı. Geri oyuna dönüyorum. Evet, şu anda ultra ayarlardayım ve aldığım FPS 129 arkadaşlar. Tabi bu bir sinematik, birazdan atladığında göreceğiz ama bakın grafik kartının %100'ünü kullanıyor. 71 derece grafik kartı sıcaklığı var. İşlemci tarafına baktığımız zaman da %31 kullanımı, 63 derecelik bir işlemci sıcaklığı mevcut. 9.5 GB bir RAM kullanımı söz konusu. Ortalama aldığımız FPS 115, 120 şeklinde değişiyor. Evet, şu anda yürüme moduna gördüğünüz gibi geçtik arkadaşlar. Aldığımız FPS 94, 95, 96 şeklinde değişiyor. Şöyle biraz sağa sola bakalım yürümeden. Gitme ya, kendi kendine gidiyor adam, gidesi var herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi 111, 110 şeklinde bu alanda aldığımız FPS. Peki biz bunu display tarafından arkadaşlar DLSS'e şöyle bir performans yapalım. Evet, aldığımız FPS gördüğünüz gibi bir tık daha arttı. 130'lara çıktı arkadaşlar. 136, 140 şeklinde. Ve DLSS'in ben bu olayını seviyorum. Gerçekten DLSS'i açtığınız zaman FPS artıyor. Görüntü Grafik tarafına baktığınız zaman da herhangi bir grafik bozulmasına mahal vermiyor. Nvidia'nın DLSS olayı gerçekten çok çok iyi diyebilirim. Zaten bu sistemde kardeşim oyun oynamayacak, müzik render'ı yapacak. Onun için arkadaşlar çok oyun testlerini de uzatmak istemiyorum. İsterseniz bir finale geçelim. Evet, oyun testlerimiz de bitti.
Abi eline koluna sağlık.
Muhammedciğim, ne düşünüyorsun kardeşim?
Teşekkür ederim her şey için.
Nasıl oldu sence?
Bence canavar. Şu fan olayı biraz zorladı ama final mükemmel yani.
Yani beğendin mi? İçine sindi mi?
Yok abi çok ay, harika ya.
Ordu'dan buraya kadar 800, Ordu'dan buraya 900 küsür kilometre geldiğine değdi mi sence?
Bence değdi arkadaşlar. Bence değdi abi, çok rahat.
Eyvallah kardeşim.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar Muhammed'in kasası bu şekildeydi. Kaç paraya mal oldu sana onu da söyle.
Ortalama 40 bin lirayı buldu benim için.
Evet, 40 bin lira civarında güzel bir prodüktör kasası oldu arkadaşlar.
40 bin lira.
Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Muhammed güle güle.
Abi görüşürüz. Teşekkürler.
Güle güle arkadaşlar.
Bay bay.